12. Lema Refet Bey'in iki cüz'i suali münasebetiyle iki nükteyi Kur'aniyenin beyanına dairdir. Bismi Subhane ve immi şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleykum ve ala ihvanikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz Sıddık kardeşim Refet Bey, senin bu müsaadesiz zamanımda suallerin beni müşkil bir mevkide bulunduruyor. Bu defaki iki sualin kendan cüz'iidir. Fakat iki nükteyi Kur'aniye'ye münasebetler olduklarından ve küre arza dair sualiniz, coğrafya ve kozmografyanın yedi kat semin ve yedi tabaka semavata tenkitlerine temas ettiğinden bana ehemmiyetli geldi. Onun için sualin cüziyetine bakmayarak ilmi ve külli bir surette iki ayet-i kerimeye dair iki nükte icmalen beyan edilecek. Sen de cüzi sualine karşı ondan hisse alırsın. Birinci nükte. İki noktadır. 1. nokta. Ve ki ey min dabetil la tahmilu rizqaha Allahu ve iyyakum. İnna Allahu ve rizqu zul kuvvetil tilmetin. Ayetlerinin sırrınca rızık doğrudan doğruya Kadir Zülcelal'in elindedir ve hazine-i rahmetinden çıkar. Her bir zih hayatın rızkı taahhüd rabbanisi altında olduğundan açlıktan ölmek olmamak lazım gelir. Halbuki zahiren açlıktan ve rızıksızlıktan ölenler çok görünüyor. Şu hakikatin ve şu sırrın halli şudur ki, Tahud Rabbani hakikattır. Rızıksızlık yüzünden ölenler yoktur. Çünkü o hakim Zülcelal, zihayatın bedenine gönderdiği rızkın bir kısmını, ihtiyat için şam ve iç yağı suretinde iddihar eder. Hatta bedenin her hücresine gönderdiği rızkın bir kısmını, yine o hücrenin bir köşesinde iddihar eder. İstikbalde hariçten rızık gelmediği zaman, sarf edilmek üzere bir ihtiyat zahiresi hükmünde bulundurur. İşte bu iddihar edilmiş ihtiyat rızık bitmeden evvel ölüyorlar. Demek o ölmek rızıksızlıktan değildir. Belki suyu ihtiyardan tevellüd eden bir adet ve o suya ihtiyardan ve adetin terkinden neşet eden bir marazla ölüyorlar. Evet zihayatın bedeninde şahm suretinde iddihar edilen rızkı fıtri haddi vasat olarak 40 gün mükemmelen devam eder.'' Hatta bir marazın veya bir istirak ruhani neticesinde iki kırkı geçer. Hatta bir adam şedid bir inat yüzünden Londra mahpusanesinde 70 gün sıhhat ve selametle hiçbir şey yemeden hayatı devam ettiğini 13 şimdi 39 sene evvel gazeteler yazmışlar. Madem 40 günden 70-80 güne kadar rızkı fıtri devam ediyor ve madem Rezzak ismi gayet geniş bir surette ruh zeminde cilvesi görünüyor ve madem hiç ümit edilmediği bir tarzda memeden ve odundan rızıklar akıyor, baş gösteriyor, eğer pür şer beşer suyu ihtiyarıyla müdahale edip karışmazsa, herhalde rızkı fıtri bitmeden evvel o hayatını imdadına o isim yetişiyor, açlıkla ölüme yol vermiyor. Öyleyse açlıktan ölenler, eğer 40 günden evvel ölseler katiyen rızıksızlıktan değildir. Belki terkül adat minel mühlikat sırrıyla suyu ihtiyardan gelen bir adet ve terk adetten neşededen bir illetten, bir marazdan ileri gelmiştir. Öyleyse açlıktan ölmek olmaz denilebilir. Evet, bir müşahede görünüyor ki, rızık iktidar ve ihtiyar ile makusan mütenasiptir. Mesela daha dünyaya gelmeden evvel bir yavru rahm maderde, ihtiyar ve iktidardan bütün bütün mahrum olduğu bir zamanda, ağzını kımıldatacak kadar muhtaç olmayacak bir surette rızkı veriliyor. Sonra dünyaya geldiği vakit iktidar ve ihtiyar yok fakat bir derece istidadı ve bil kuvve bir hissi olduğundan yalnız ağzını yapıştırmak kadar bir harekete ihtiyaç ile en mükemmel ve en mugaddi ve hazmı en kolay ve en latif bir surette ve en acip bir fıtratta memeler musluğundan ağzına veriliyor. Sonra iktidar ve ihtiyara bir derece alaka peyda ettikçe o kolay ve güzel rızık bir derece çocuğa karşı nazlanmaya başlar.'' o memeler çeşmeleri kesilir. Başka yerlerden rızkı gönderilir. Fakat iktidar ve ihtiyarı rızkı takip etmeye müsait olmadığı için Rezzak-ı Kerim, peder ve validesinin şefkat ve merhametlerini iktidar ve ihtiyarına yardımcı gönderiyor. Her ne vakit iktidar ve ihtiyar tekemmül eder, o vakit rızkı ona koşmaz ve koşturulmaz. Rızık yerinde durur, der gel beni ara ve bul ve al. Demek rızık, iktidar ve ihtiyar ile sen mütenasiptir. Hatta çok risalelerde beyan etmişiz ki, en ihtiyarsız ve iktidarsız hayvanlar daha iyi yaşıyorlar, daha iyi besleniyorlar. İkinci nokta. İmkanın envağı var. İmkan-ı akli, imkanı örfi, imkanı adi gibi kısımları vardır. Bir hadise eğer imkanı akli dairesinde olmazsa reddedilir. İmkân-ı örfî dairesinde olmazsa dahi mucize olur fakat kolayca keramet olamaz. Eğer örfen ve kaydeten naziri bulunmazsa, şuhut derecesinde bir bürhan-ı ile ancak kabul edilir. İşte bu sırra binaen, 40 gün ekmek yemeyen Seyyid ahmed i Bedevi'nin harikulade halleri imkanı örfî dairesindedir. Hem keramet olur, hem harikulade bir adet de olabilir. Evet, Seyyid ahmed i Bedevi'nin Kudüs'e sırruhu, acip ve istihrak kerana hallerde bulunduğu, tevatür derecesinden naklediliyor. 40 günde bir defa yemek yemesi vakıa olmuştur. Fakat her vakit öyle değil. Keramet nevinden bazı defa olmuştur. Bir ihtimal var ki halet istirakiyesi yemeğe ihtiyaç görmediği için ona nispeten adet hükmüne girmiştir. Seyyid Ahmed Bedevi Kudüs e sırruhu nevinden çok evliyalardan bu tarz harikalar mevsu kan rivayet edilmiş. Madem birinci noktada ispat ettiğimiz gibi müddahar rızık 40 günden fazla devam eder ve o miktar yememek adeten mümkündür ve mevsukan harika adamlardan o hal rivayet edilmiştir, elbette inkar edilmeyecektir. İkinci sual münasebetiyle iki meseleyi mühimme beyan edilecek. Çünkü coğrafya ve kozmografya fenlerinin kısacık kanunlarıyla ve daracık düsturlarıyla ve küçücük mizanlarıyla Kur'an'ın semavatına çıkamadıklarından, ve ayatın yıldızlarındaki yedi kat manaları keşfedemediklerinden, ayeti tenkit, belki inkarına, divanecesine çalışmışlar. Birinci meseleyi mühimme. Semavat gibi arzın da yedi tabaka olmasına dairdir. Şu mesele yeni zamanın filozoflarına hakikatsız görünüyor. Onların arza ve semavata dair olan fenleri kabul etmiyor. Bunu vasıta ederek bazı hakayık-ı Kur'aniye'ye itiraz ediyorlar. Buna dair muhtasaran birkaç işaret yazacağız. Birincisi, evvela ayetin manası ayrıdır ve o manaların efradı ve masadakları ayrıdır. İşte o külli mananın müteaddit efradından bir ferdi bulunmazsa o mana inkar edilmez. Semavatın yedi tabakasına ve arzın yedi katına dair manayı küllisinin çok efradından yedi masadak zahiren görünüyor. Saniyen, ayetin sarahatinde yedi kat arz dememiş. Allahu lezi halaka seba semavatin ve minel ardı mislehunna ila Ayetin zahiri diyor ki, arzı da o seba semavat gibi halk etmiş ve mahlukatına mesken ittihaz etmiş. Yedi tabaka olarak halk ettim demiyor. Misliyet ise mahlukiyet ve mahlukata meskeniyet cihetiyle bir teşbihtir. İkincisi, küre arz her ne kadar semavata nispeten çok küçüktür, fakat hadsiz masnuat ilahiyenin meşşeri, masarı, mahşeri merkezi hükmünde olduğundan, kalp cesede mukabil geldiği gibi, küre arzdaki koca hadsiz semavata karşı bir kalp ve manevi bir merkez hükmünde olarak mukabil gelir. Onun için zeminin küçük mikyasta eskiden beri yedi iklimi, seba ile beraber yedi kelimesi yedi kere tevafuku pek güzel düşmüş. Hem Avrupa, Afrika, Okyanusya, iki Asya, iki Amerika namlarıyla maruf yedi kıtası, hem denizle beraber şark, garp, şimal, cenub, bu yüzdeki ve yeni dünya yüzündeki malum yedi kıtası, hem merkezinden ta kışrı zahiriye kadar hikmeten fennen sabit olan muttasıl ve mütenevi yedi tabakası, hem zihayetkin için medar hayat olmuş yetmiş basit ve cüz'i unsurları tazammun edip ve yedi kat tabir edilen meşhur yedi nevi külli unsuru, hem dört unsur denilen su, hava, nar, toprak, turab ile beraber mevalid selase denilen maadin, nebatat ve hayvanatın yedi tabakaları ve yedi kat alemleri, hem cin ve ifrit ve sair muhtelif zişur ve zihayat mahlukların alemleri ve meskenleri olduğu, çok kesretli ehli keşif ve ashab-ı şahadetiyle sabit yedi kat arzın alemleri, hem küre arzımıza benzeyen yedi küreyi uhra dahi bulunmasına, zihayata makar ve mesken olmasına işareten yedi tabaka yani yedi küreye arziye bulunmasına işareten küreye arzdaki yedi tabaka ayat-ı Kur'aniye'den fehmedilmiştir. İşte yedi nevi ile yedi tarzda arzın yedi tabakası mevcut olduğu tahakkuk ediyor. Sekizincisi olan ahir ki mana başka noktayı nazarda ehemmiyetlidir. O yedi de dahil değildir. Üçüncüsü, madem hakimi mutlak israf etmiyor, abes şeyleri yaratmıyor ve madem mahlukatın vücutları zişur içindir, ve zişurla kemalini bulur ve zişurla şenlenir ve zişurla abesiyetten kurtulur. Ve madem bil müşahade o i mutlak, o kadir zülcelal, hava unsurunu, su alemini, toprak tabakasını hadsiz zihayatlarla şenlendiriyor. Ve madem hava ve su hayvanatın cevelanına mani olmadığı gibi, toprak, taş gibi kesif maddeler, elektrik ve röntgen gibi maddelerin seyrine mani olmuyorlar, elbette o hakîm i kemal o sani bir zeval, küre arzımızın merkezinden tut, ta meskenimiz ve merkezimiz olan bu kışrı zahiriye kadar, birbirine muttasıl yedi külli tabakayı ve geniş meydanlarını ve alemlerini ve mağaralarını boş ve haleyi bırakmaz. Elbette onları şenlendirmiş. O alemlerin şenlenmesine münasip ve muvafık zeyşur mahlukları halk edip orada iskân etmiştir. O zeyşur mahluklar Madem ki melaike ecnasından ve ruhani envalarından olmak lazım gelir, elbette en kesif ve en sert tabaka, onlara nispeten, balığa nispeten deniz ve kuşa nispeten hava gibidir. Hatta zeminin merkezindeki müthiş ateş dahi, o zişur mahluklara nispeti, bizlere nispeten güneşin harareti gibi olmak iktiza eder. O zişur ruhaniler nurdan oldukları için, nar onlara nur gibi olur. Dördüncüsü, 18. mektupta tabakat arzın acayibine dair ehli keşfin tavra akıl haricinde beyan ettikleri tasvirata dair bir temsil zikredilmiştir. Hulasası şudur ki, küre arz alem-i şehadette bir çekirdektir. Alem misaliye ve berzahiyede bir büyük ağaç gibi semavata omuz omuza vuracak bir azamettedir. Ehli keşfin küre arzda ifritlere mahsus tabakasını bin senelik bir mesafe görmeleri, âlem i şehadete ait küre arzın çekirdeğinde değil, belki âlem misaldeki dallarının ve tabakalarının tezahürüdür. Madem küre arzın zahiren ehemmiyetsiz bir tabakasının böyle başka alemde azametli tezahüratı var, elbette yedi kat semavata mukabil yedi kat denilebilir ve mezkur noktaları ihtar için icaz ile ve icaz kerane bir tarzda ayat-ı Kur'an'ı semavatın yedi tabakasına karşı bu küçücük arzı mukabil göstermekle işaret ediyor. İkinci meseleyi mühimmedir. Tusebbihu <tü> lehu semavatu sebu ve menfihin fihin ila ahir. Sümme istava ila semai fesavvahun seb'a semavat ve huve bi küllü şeyin alim. Şu ayet-i kerime gibi müteaddit ayetler semavatı 7 sema olarak beyan ediyor. İşaratul İcaz tefsirinde eski harbi umuminin birinci senesinde cephe-i harpte iktisar mecburiyetiyle gayet mücmel beyan ettiğimiz o meselenin yalnız bir kulasasını yazmak münasiptir. Şöyle ki, Eski hikmet semavatı dokuz tasavvur edip, lisan-ı şeride arş ve kürsi yedi semavat ile beraber kabul edip, acip bir suretle semavatı tasvir etmiştiler. O eski hikmetin dahi hükemasının şaşalı ifadeleri, nevi beşeri çok asırlar müddetince tahakkümleri altında tutmuşlar hatta çok ehli tefsir, ayetin zahirlerini onların mezhebine göre tevfik etmeye mecbur kalmışlar. O suretle Kur'an-ı Hakim'in icazına bir derece perde çekilmişti. Ve hikmet-i cedide nam verilen yeni felsefe ise, eski felsefenin mürur ve ubura ve hark ve iltiyama kabil olmayan semavat hakkındaki ifratına mukabil tefrit edip, semavatın vücudunu adeta inkar ediyorlar. Evvelkiler ifrat, sonrakiler tefrit edip hakikatı tamamıyla gösterememişler. Kur'an-ı Hakim'in hikmeti kutsiyesi ise o ifrat ve tefriti bırakıp haddi vasatı ihtiyar edip der ki Saniy-i Zülcelal yedi kat semavatı halk etmiştir. Hareket eden yıldızlar ise balıklar gibi sema içinde gezerler ve tesbih ederler. Hadiste es Sema Mevcum Mekfuf denilmiş. Yani sema, envacı karardade olmuş bir denizdir. İşte bu hakikat-ı Kur'aniye'yi yedi kaide ve yedi vecih mana ile gayet muhtasar bir surette ispat edeceğiz. Birinci kaide Fennen ve hikmeten sabittir ki, bu haddi yok fezaya alem, nihayetsiz bir boşluk değil. Belki esir dedikleri madde ile doludur. İkincisi Fennen ve aklen belki müşahedeten sabittir ki, ecram-ı ulviyenin cazibe ve dafiya gibi kanunlarının rabıtası, ve ziya ve hararet ve elektrik gibi maddelerdeki kuvvetlerin naşiri ve nakili, o fezayı dolduran bir madde mevcuttur. Üçüncüsü, maddeyi esiriye esir kalmakla beraber, sair maddeler gibi muhtelif teşekkülata ve ayrı ayrı suretlerde bulunduğu tecrübeten sabittir. Evet nasıl ki buhar, su, buz gibi havai, mai, camit, üç nevi eşya aynı maddeden oluyor, öyle de maddeyi esriyeden dahi yedi nevi tabakat olmasına hiçbir mani akli olmadığı gibi hiçbir itiraza medar olmaz. Dördüncüsü, ecram-ı ulviyeye dikkat edilse görünüyor ki o ulvi alemlerin tabakatında muhalefet var. Mesela nehr sema ve kehkeşan namıyla maruf, Türkçe samanyolu tabir olunan bulut şeklindeki daire-i bulunduğu tabaka, elbette sevabit yıldızların tabakasına benzemiyor güya tabakayı sevabit yıldızları, yaz meyveleri gibi yetişmiş ermişler. Ve o kehkeşandaki bulut şeklinde görülen hadsiz yıldızlar ise yeniden yeniye çıkıp ermeye başlıyorlar. Tabakayı sevabit dahi sadık bir hads ile manzume-i şemsiyenin tabakasına muhalefeti görünüyor. Ve hakeza yedi manzumat ve yedi tabaka birbirine muhalif bulunması his ve hads ile derk olunur. Beşincisi, Hadsen ve hissen ve istikraen ve tecrübeten sabit olmuştur ki bir maddede tanzim ve teşkil düşse ve o maddeden başka masnuat yapılsa elbette muhtelif tabaka ve şekillerde olur. Mesela elmas madeninde teşkilat başladığı vakit o maddeden hem ramat yani hem kül hem kömür hem elmas nevileri tevellüt ediyor. Hem mesela ateş teşekküle başladığı vakit hem alev hem duman hem kor tabakalarına ayrılıyor. Hem mesela müvellidülma, müvellidül, müvellidül humuza ile edildiği vakit, o mezcitten hem su, hem buz, hem buhar gibi tabakalar teşekkül ediyor. Demek ki anlaşılıyor ki, bir madde-i vahitte teşkilat düşse tabakata ayrılıyor. Öyleyse maddeyi i esirye de kudret-i fatıra teşkilata başladığı için, elbette ayrı ayrı tabaka olarak, فَسَوَّهُنَّ سَبْعَ semavat sırrıyla yedi nevi semavatı ondan halk etmiştir. Altıncısı, şu meskur emareler biz zarure semavatın hem vücuduna hem taaddüdüne delalet ederler. Madem katiyen semavat müteaddittir ve muhbir-i sadık Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın lisanıyla yedidir der, elbette yedidir. Yedincisi, yedi, yetmiş, yedi yüz gibi tabirat, üslubu arabi arabide kesreti ifade ettiği için, o külli yedi tabaka, çok kesretli tabakaları havi olabilir. Elhasıl, Kadir-i Zülcelal, esir maddesinden yedi kat semavatı halk edip tesviye ederek gayet dakik ve acip bir nizam ile tanzim etmiş ve yıldızları içinde zer edip ekmiştir. Madem Kur'an-ı Mucizül Beyan, umum ins ve cinnin umum tabakalarına karşı konuşan bir hutbe-i ezeliyedir. Elbette nevi beşerin her bir tabakası, her bir ayat-ı Kur'aniye'den hissesini alacak ve ayat-ı Kur'aniye, her tabakanın fehmini tatmin edecek surette, ayrı ayrı ve müteaddit manaları zımnen ve işareten bulunacaktır. Evet, Hıtabat-ı Kur'aniye'nin vüs'ati ve mani ve işaratındaki genişliği ve en âmi bir avamdan en has bir havasa kadar derecat fehimlerini müraat ve mümaşat etmesi gösterir ki, her bir ayetin her bir tabakaya bir veçi var bakıyor. İşte bu sırra binaen, yedi semavat manayı küllisinde, yedi tabakayı beşeriye, muhtelif yedi kat manayı fehmetmişler. Şöyle ki, Fesevvahun Neseba Semavat ayetinde, kısa nazarlı ve dar fikirli bir tabakayı insaniye, Havai Nesiminin tabakatını fehmeder. Ve kozmografya ile sersemleşmiş diğer bir tabakayı insaniye insaniyedaki, Elsine-i Enam'da Seba-i Seyyare ile meşhur yıldızları ve medarlarını fehmeder. Daha bir kısım insanlar küremize benzer, zevil hayatın makarrı olmuş, semavi yedi küreyi ahiri fehmeder. Diğer bir taifeyi beşeriye, Manzume-i Şemsiye'nin yedi tabakaya ayrılmasını, hem Manzume-i Şemsiye'mizle beraber yedi manzumat-ı fehm fehmeder. Daha diğer bir tayfeyi beşeriye, madde-i esriyenin teşekkülatı yedi tabakaya ayrılmasını fehmeder. Daha geniş fikirli bir tabakayı beşeriye, yıldızlarla yaldızlanıp bütün görünen gökleri bir sema sayıp, onu bu dünyanın semasıdır diyerek bundan başka altı tabakayı semavat var olduğunu fehmeder ve Nevi Beşer'in yedinci tabakası ve en yüksek tayfesi ise semavat-ı sebayı alem-i şehadete münhasır görmüyor. Belki avalim-i uhreviye ve gaybiye ve dünyeviye ve misaliyenin birer muhit zarfı ve ihatalı birer sakfı olan yedi semavatın var olduğunu fehmeder. Ve hakeza bu ayetin külliyetinde mezkur yedi kat tabakanın yedi kat manaları gibi daha çok cüz'i manaları vardır. Herkes fehmine göre hissesini alır ve o mayde i semaviyeden herkes rızkını bulur. Madem o ayetin böyle pek çok sadık masadakları var, şimdiki akılsız feylosofların ve serseri kozmografyalarının inkar-ı semavat bahanesiyle böyle ayete taarruz etmesi, haylaz ahmak çocukların semavattaki yıldızlara bir yıldızı düşürmek niyetiyle taş atmasına benzer. Çünkü ayetin mana küllisinden bir tek masadak sadıksa, o külli mana sadık ve hak olur hatta vakide bulunmayan fakat umumun nisanında mütedavil bulunan bir ferdi, umumun efkârını müraat için o de dahil olabilir. Halbuki hak ve hakiki çok efradını gördük. Ve şimdi bu insafsız ve haksız coğrafyaya ve sersem ve sermest ve sarhoş kozmografyaya bak. Nasıl bu iki fen hata ederek hak ve hakikat ve sadık olan külli manadan gözlerini yumup ve çok sadık olan masadakları görmeyerek hayali bir acip ferdi manaya ayet tevehhüm ederek ayete taş attılar. Kendi başlarını kırdılar, imanlarını uçurdular. Elhasıl kıraat seba, vücuh seba ve mucizat seba ve hakayık seba ve erkan seba üzerine nazil olan Kur'an semasının o yedişer tabakalarına cin ve şeyatin hükmündeki itikatsız maddi fikirler çıkamadıklarından, ayatın nücumunda ne var ne yok bilmeyip yalan ve yanlış haber verirler. Ve onların başlarına o hayatın nücumundan meskur tahkikat gibi şahaplar inerler ve onları yakarlar. Evet, cin fikirli feylesofların felsefesiyle o semavat Kur'aniye'ye çıkılmaz. Belki ayatın yıldızlarına, hikmet-i hakikiyenin miracıyla ve iman ve İslamiyet'in kanatlarıyla çıkılabilir. Allahümme salli ala şems semayir risâleti ve gameri felekin nübüvve, وعلى آله وصحبه نجوم الهدى لمن اهتدى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم يا رب السماوات والأرض زين قلوب بهذه هذه الرسالة ورفقائه بنجوم الحقائق القرآن والإيمان آمين